Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefer geldiniz.
Geliniz.
Bugünkü videomuzda Hasan'la beraber tek blok oynuyoruz ama bu tip ne Hasan?
Bu tip ne abi?
Bu tip Tung Tung Sahur'un başlangıcı arkadaşlar. Gittikçe Tung Tung Sahur'a dönüşeceğiz.
Yani tung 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 Samet oluyorsun abi sen.
Sen de Tung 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 Hasu oluyorsun.
Hasu?
Yani Hasan'ın kısaltılması Hasan. Böyle bir şey söyleyeyim dedim. Güzel değil mi? <laughs>
Hiç değil, hiç değil abi. Şimdi hazır mısın abi? Seni aşağı düşürüyorum.
Etrafa bak, etrafa. Bak şu arkada tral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 a var.
Evet zaten sen de konu biliyorsun. Başka bir şey bilmiyorsun ki.
Evet, bir de şunu biliyorum. Kurbağa
<laughs> O şey o.
Ne o?
Boneka Ambalabu.
Ne monokana? Ben sana monokana.
Boneka Ambalabu.
Bunun bu ambala bu. Evet arkadaşlar, bunların adını bilenler varsa yoruma yazsın.
Evet.
Ben diğerlerini bilmiyorum. Ama bildiğim tek şey var. Tek blokta en iyi benim. Bütün blokları kazacağız ve burayı büyüteceğiz.
Yürü git.
<laughs> Tamam Hasan, burada takımız beraber. Ulan sandıkta ne vardı? Elma çıktı. Aa, sen beni niye itiyorsun? Eşyalar gidecek.
Gitmez gitmez.
Gitti vallahi gitti. Eşyalar gidiyor, elma falan gitti. Yapma bir daha bak, yapma. Dur şuraya bir büyüteyim birazcık.
Abi saniye al şunları. Bay bay.
Tamam, büyütüyorum. Lan niye atladın? Eşyalar gidiyor.
Hayır eşyalarımızı sana attım. Bu bize kit veriyor. Kit verince daha hızlı kazarız.
Kit mi? Ne kiti? Ha, şu eşya.
Bak.
Kürek. Kürekle tahta kazılmıyor ki.
Yani.
Kürekle nasıl kazacaksın orayı?
Kalede kaleci var diye gol atmayalım abi.
At bakalım, atabileceğim mi? Atılıyor mu? <laughs> Kazılmıyor.
Kaleci sen basit.
Bak kazılmıyor.
Alma sana şunu. Alma sana alma. Niye alıyordun?
Alma Hasan'a, alma Hasan'a. Alma Hasan'a.
<laughs> Bir dakika.
Aa! Lan yemek çıkmıştı, niye aşağı attın?
<laughs>
Yemeğimiz gitti. Yemeğimi yemeden. Oğlum bizim tipimiz ne oldu? Tipimiz normale döndü. O zaman arkadaşlar like atın, tuk tuk sahur olacağız.
Öldük ya.
Like gelsin. Like gelsin, tuk tuk sahur olmalıyız.
Lütfen lütfen.
Tuk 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 sahur.
Sahur.
Uhu, teşekkür ederim arkadaşlar. Sayenizde tuk tuk sahur olacağız ve oyunu bitireceğiz. Hadi Hasan, kas kas kas.
Kazıyorum kazıyorum. Bir şey çıkmıyor.
Almasana, almasana. Tahtayla büyüteyim burayı.
Aha.
Aha vallahi güzel güzel güzel.
Uhu.
Ben büyütüyorum burayı, tahtayla büyütüyorum.
Sakın sakın tahtayla büyütme.
Neden? Büyüttüm.
Sakın tahtayla büyütme.
Büyüttüm.
Aa, baka girdim la.
<laughs> Ne diyeceğini şaşırdım.
Oğlum kırılmıyor la bu.
Nasıl kırılmıyor? Çık şuradan.
Ben mi kıramıyorum?
Çık şuradan. Çocuk adam.
Vallahi kırılmıyor.
Al, kırıldı.
Ha.
Sandık. Tamam. Buraya bir sandığımızı koyalım. Sandığa en güzel eşyalarımızı koyacağız. Şöyle şuraya. Tamam. Hadi Hasan.
Abi işim var bir saniye.
Çişin mi var?
Evet.
Ya of. O zaman sana çok güzel bir haber söyleyeceğim. Ama çok önemli Hasan.
Evet.
Ama kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Böyle bu dünyayı kurtaracak bir şey. Çok büyük bir şey. Çok önemli bir şey.
Ne? Ben miyim? Yani teşekkür ederim ya. Of.
Söylüyorum o zaman. Hasan, yeni fotoğrafları gördün mü?
Evet abi. Herkes puzzle'larımızdan almış.
Arkadaşlar siz de videolarımızda çıkmak istiyorsanız puzzle'larla fotoğraflarınızı Instagram'da paylaşıp Samet Parlak _2 sayfasını etiketleyebilirsiniz. Biz de sizi videolarımıza koyarız.
Samet abi ben gidiyorum.
Nereye?
Puzzle'larıyla fotoğraf çekilip Instagram'da paylaşacağım.
<laughs> Arkadaşlar puzzle'ları tamamlayıp eğlenmek istiyorsanız sol altı tıklayıp alabilirsiniz. Sadece sametparlak.com.tr adresinde.
Evet.
Benim de şişim var.
<laughs> Güldürme lütfen, güldürme.
Komik miydi Hasan?
Mesela yani.
Evet, güleceğine. Şuraya kaz da gelişelim. Aha, su çıktı. Vaa! Şimdi benim suyum da var. Evet, Hasan'a aşağı. Aa, düşsene.
Abi dur bir saniye ya. Abi valla bak bana bir su içeyim. Dur da su içeyim ya.
Aa, düş lan. Şimdi suyu şuraya döksek şöyle. Hasan şu çiçeği beslemek istiyorum ben suyla. Dur şöyle yapalım. Aha, yani buradan aşağı su aksın.
Sanki öyle yapılıyor da bana <laughs> gelmiştik.
Tabii oğlum, bunun
Oğlum ben bu sandığı niye kırıyorum ha?
yanında su olursa bunu büyütür.
Aynen King. Kim öğretti sana bunu?
Evet, bunu Hasan'dan öğrendim, Minecraft bilen.
Oğlum ben diyorum ki tahtanın baltayı niye kazamıyorum?
Niye kazanmıyormuşsun? Aha!
Çünkü burada çıktı çünkü.
Vallahi. Fenerimiz çıktı, fenerimiz. Dürürürüt dürüt. Tamam, gece olursa şuraya bir fener yerleştirelim. <gasps> Bedrock mı?
Aha! Upgrade! Upgrade!
Seviye atladık.
Upgrade!
Seviye atladık. Arkadaşlar seviyemiz gelişiyor. Yeni seviye, yeni seviye. Durup durup. Lan ne atlıyor aşağı? Ha, su var değil mi?
Su var çünkü.
Tamam, güzel güzel güzel. Kas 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 kas. Yeni seviyede şimdi taşa mı geçtik Hasan?
Evet.
Taş devri. Evet arkadaşlar, taş devrine geçiyoruz şu an. Taş devrinde oynayacağız. Oo Hasan bir şeyler çıktı. Bunlar neye yarıyor arkadaşlar? Clay ball.
Hiçbir şey.
Clay ball. Al ball.
Hiçbir şey.
Karpuz. Karpuz ekeriz oğlum.
Hiçbir şey.
Ekin ekin ekin.
Hiçbir şey.
Aa, hiçbir şey. Dur, 63 tane odunum oldu. Oy. Oy. Dur ben burayı bitiyorum. Aa!
<laughs> Suyorsun. Allah razı olsun suyorsun tabii.
Gitti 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 gitti. Hasan senin yüzünden ya, benim odamı bozdun. Benim odamı bozdun. 60 tane odun gitti.
Bir saniye ben sana hemen yemek hop, yemek hop, 30 tane, 3 tane yemek hop, al bakayım.
Eyvallah eyvallah, teşekkür ederim. Ne oldu lan?
Lan oğlum ne alaka? Şuna bak şuna.
<gasps> Procu hoş geldin. Ulan bize de bir pro adam lazımdı. Al odunları sen al. Odunları sen al, burayı büyüt bakalım. Burayı büyüt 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 büyüt. Arkadaşlar vallahi bir proya hasret kalmıştık. Hasan gibi noob'la olmuyor yani. Senin adına bundan sonra Noob San koyalım. Noob San.
Hayır be.
Noob San güzel oldu ha.
Bak baltayla kazıyorum beni.
Aa, tavuk!
Allah!
Dur! Besleyelim bunu. Besleyelim. Doğurtlarım. Doğur.
Allah!
Hayır, tavuk çiftliği yapın. Hasan atarım bak seni de aşağı. Niye tavukları öldürüyorsun?
Allah!
Besleyecektik onları ya.
Öyle gerek, öyle gerekti.
Pro oyuncu. Pro oyuncu da mı aşağıya düştü?
Lan proje aşağı işte.
Olamaz ya. Aa, Allah. Öldüm sandın değil mi? Bak buradayım. <laughs>
Ha mesela yani.
Mesela. Hop düştüm Hasan.
O zaman abi.
Aa! Oğlum bu çok güzel oldu lan. İyi ki yapmışım ha. Zekiyim yemin ediyorum.
Bunu aslında 4000 yapacağız işte.
Neyini yapacağız onun? Dörtlüsünü mü?
Dört bir yana, dört bir yana.
Dört bir yana. Oğlum harbiden düşmeyiz, hiç ölmeyiz.
Evet.
Vallahi taktik buldum. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Odun mu lazım? Al. Al al al. Al pro oyuncu ya. Sen bana niye vuruyorsun ya? Sakin ol. Evet şuraya.
Ya pro oyuncu, sen pro oyuncusun. Bizim senden Allah.
Aha! Koyun.
Sen gülünce.
Lan oğlum şunları atıp atıp durma bak kafayı. Beni delirtiyor ya. Beni delirtiyor, her şey atıyor. Yapma şunu.
Kızıyor mu abi bana?
Yapma, kızıyorum. Yapma yapma.
Niye kızıyorsun abi?
Onu yiyecektik ya da çiftlik yapardık. Güzel bir şeyler yapalım istiyorum.
Ha.
Ben buraya bir şehir inşa etmek istiyorum.
Tamam. Tamam. O zaman bundan sonrakileri de atarım ben.
Burası belki de Samet Parlak City olacak. City City.
Iy, Allah korusun.
Aa koyun.
Allah!
Koyun vurma dur. Allah niye vurdun? Niye vurdun, aşağı attın? Ya atacağım seni aşağı.
Bu sefer sen aşağı attın. Bu sefer sen aşağı attın, ben değil.
Yo ben atmadım, ben atmadım.
Bu sefer sen aşağı attın.
Oo, oğlum pro oyuncu adalara götürüyor bizi. Mantıklı.
Ulan çok mantıklı lan.
Biz niye hiç adalara gitmeye çalışmıyoruz? Hasan crafting table var değil mi burada? Tamam, şu odunla şey yapalım. Çubuk yapacağım ben şimdi. Evet, 8 tane çubuğum var. Biraz daha odun kazalım. Kendime birazcık da balta yapalım.
Allah! Allah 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 Allah! Allah! Abi geliyor mu?
Geliyorum, bekle. Evet, eşyalarımız tamam. Tut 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 tut. Bunun adı neydi? Kurbağa Lilo. La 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 Lilo.
Bu ne lan? Hayır bu Cassandra neydi lan bakayım?
Hasan bunun adı neydi?
Bonaka Ambalabu. Yok o değildi.
Hasan sıkıntılı bir yere düştüm.
Evet bu oydu.
Bonaco Ambardino.
Ambalabu.
Oo. Şurada bir şey var, sandık var.
Benim kazmam var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Ambalago'nun üstündeyiz. Bu nasıl bir Ambalago? Çık dışarı.
Bir saniye, bir saniye dur abi, dur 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 abi, dur abi, dur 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 dur.
Vaa, iksir buldum. Ne oldu? Ne oldu? Niye dur diyorsun?
Abi görmüyor musun? Sen beni zıplamıyorsun.
Aa! Ambalago'lar geldi. Procu! Sağ bırakın lan procu.
Aman abi, aman abi kalbim kaldı, aman abi yürü git.
Allah. Lan. Ambalago çok vuruyor. Kaç kere? Kaç kere? Lan senin Ambalago. Hasan kaçarak dövüş.
Aman abi git git Samet abi sandım.
Aa, iki kalbim kaldı. Bu ne oğlum? Lastikli kurbağa lan.
Tamam bir tanesi öldü.
Lastikli kurbağa arkadaşlar. Bunun adı ne? Ambalago. Aha bu da öldü. Bu da öldü. Evet. Pro oyuncunun komut blokları bize geldi. Geri verelim.
Gel <laughs> gel kardeşim gel.
Gel al şunu pro oyuncu. Kusura bakma. Gel karpuz ver, yer misin?
Oğlum yine geldi, yine geldi.
Ambalago, Ambalago geldi. Lan sen Ambalago.
Ulan ben çok eğleniyorum ya.
Ambalago. Ambalolo. Adını doğru söylüyor mu bilmiyorum ama. Pro oyuncu sen onu hallet, ben bunu halledeyim. Aşağı atsanıza şunları. Aşağı atın aşağı. Oğlum gitsene Ambalago. Heh öldü. Çabuk iksirleri aldım abi, kaçalım biz. Niye duruyoruz ki? Başka bir şey var mı burada?
Allah!
Hasan.
Aman okullar geliyor, kaç.
Kaç oğlum, yeter ya. Başlayacağım bu kadar Ambalago yeter. Dur şimdi. Evet Hasan. Pro oyuncunun komut bloğunu atıyorum.
Samet abi.
İnek. Mı? Dur oğlum yeriz ya. Atma şunları. İksir vereyim mi sana?
Oğlum versene. Yok senin atarım. Aha. Dur lan ben seni taşıyabiliyor muyum? Aa taşıyorum.
Oğlum sen beni ne yapıyorsun, kucağına alıyorsun lan? Hayırdır? Bak ben alırsam.
Evet iksir. Hadi iksir hadi abi, hadi iksir hadi abi hadi.
<laughs> Al veriyorum veriyorum veriyorum.
Aa ben niye hızlandım lan? O ben hızlandım lan.
Veriyorum iksir al. Al iksir iksir. Bu ne lan?
Evet.
Bu ne oğlum? Benden bir tane daha var arkanda, ne oluyor?
<laughs>
Evet Hasan. İksirini veriyorum. Afiyet olsun. Ben de içiyorum. Arkadaşlar bakalım ne olacak?
Teşekkürler efendim.
Oo!
Iy, tipsiz oldum lan.
Bu ne lan? Buracıya bak.
Çok tipsiz oldum oğlum.
<laughs> Oğlum bu ne?
<laughs>
Hepimiz tuk tuk sahur olduk. Tung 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 sahur. Anam sopam da var. Vururum lan sana.
Vurma.
Tamam tamam vurma vurma vurma.
Vurma.
Tamam birbirimize vurmuyoruz. Birbirimize vurmuyoruz.
Hazır mısın?
Vurma vurma vurma, yok yok.
Aç aç. Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere.
Vurursam ben de vururum. Vurursam ben de vururum.
Ben seni...
Oha proje.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay kanki. Bana vurmayacaktın.
Hasan hareketi izle şimdi, bak ne yapacağım. 3 2 1. Ho! Ya bak niye bana vuruyorsun?
Abi odunla vuruyorum, odunla vuruyorum, odunla vuruyorum.
Ah. Dur. Ha. Tamam dur, tipin gitti, tipin gitti.
Hadi fight, hadi fight.
Dur öleceğim.
<laughs>
Tipin iyi güzel. Tipin tip tip. Tipin tip tip. <laughs> Oğlum bu nasıl göz ya? Allah aşkına böyle bir tuk tuk sahur mu var oğlum? Bu nasıl tuk tuk sahur? Ana!
Harbi çok çirkin lan bu.
Hasan şimdi peluş oldun, Junior Hasan peluşu.
Ya abi saçmalama lan.
Bu ara oğlum puzzle oldun lan, Samet Parlak puzzle'ı.
Abi ne oluyor? Yardım edin.
Ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar şu haberi vermem lazım. Junior Hasan peluşu çok az kaldı. Puzzle'lar daha gidiyor. Sametparlak.com.tr'den alabilirsiniz arkadaşlar. Şunlara bakın. Şu oyuncaklar çok güzel. <gasps> Allah müthiş müthiş müthiş. Hala almayan varsa sol alta tıklayıp sametparlak.com.tr'den alabilirsiniz. Ailenizi ikna edin arkadaşlar. Güzel oyuncaklar yani. Devam edelim hadi Hasan, devam edelim. 10 gücü varmış bunun.
Hadi abi hadi.
Tek blok neredeydi? Bura mıydı? Oğlum ne oluyor, sen tung tung sahur olsana. Aha, elma.
Abi olacağım.
Evet, şöyle ilerliyoruz. Odunlarımızı kazıyoruz. Aha donuz.
Allah domuz eti, domuz eti haram, domuz eti haram, domuz eti haram.
Ya oğlum her şeyi atıyorsun ya. Tavuk yiyorum ben, tavuk.
Domuz eti haram.
Et de var, et de var burada. Al sana elma.
Domuz eti haram abi biliyorsun.
Aynen aynen biliyorum biliyorum. Ya bir diğer adalara mı gitsek Hasan? Şuraya ne? Ateşli ateşli.
Şey bu sefer şey dedim abi lütfen şuraya şuraya şuraya. Bak görüyor musun? Orası ne?
Tralalalalalalala.
O hayır orası biliyor musun?
Ne bura?
La Vaca Saturno Saturnota.
Ana bu şey lan, Satürn, Satürn gezegen bura.
Evet. La Vacanna Saturno Saturnota.
Dur abi, gideceğimiz yerleri pro oyuncu biliyor. Pro oyuncu nerede? Pro oyuncu hangisine gidelim?
Abi yok yok oraya gideceğiz, yok benim umurumda değil, oraya gideceğiz.
Oğlum sırası var bunların, sırası. Yanlış yere gidersek ölürüz.
Ya tamam o zaman sen relax olsana. Ben sırasını doğru biliyorum zaten.
Bu arada daha ikinci seviyeye gelmedik ya.
Okey.
Şuraları da iyi kazmamız lazım Hasan. Taş devrine geçmeliyiz.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Oğlum tavuk girdi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tavuk girdi. Hep senin yüzünden.
Aa Procu ne yapıyorsun ya?
Lan ne oldu? Ağaç çekmiştik biz buraya.
Sandığı da kırıyorum.
Ana ağaç büyümüş lan. Dur ağacı o zaman.
Hadi artık taşlar gelsin. Taş balta istiyorum.
Vallahi taş sete geçemedik bir türlü arkadaşlar ya. Ne kadar uzun sürüyor, şuraya bakın. Taş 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 set. Nerede bu taş setler? Ne? Bu ne mu?
O ses sende duyuluyor mu ya? Ben kendi kendime eğleniyordum.
Pro oyuncu al sana odun. Al sana odun.
Dong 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 sahur.
Tonk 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 sahur. Oğlum
Ya yeter artık ya. Ben gidiyorum ya. Bay bay.
taş devrine gelemedik. Aha, koyun devri başladı. Taş devri gelmedi, koyun devri var.
<laughs> Hadi la.
Evet, koyunlara vuruyoruz arkadaşlar. Dur oğlum, koyunlara vuruyoruz. Koyunlara vuruyoruz. Oo tamam tamam.
Kalbini kırarım.
Dur, sopa yok, sopa yok, sopa yok.
Kalbini kırarım.
Bak vurursam var ya senin. Lan bırak.
Diğer adalara gitme.
Bırak kafanı.
Çok haklısın. Çok haklısın. O yüzden gidelim.
Pro oyuncu yolu aç, yolu aç, yolu aç, yolu aç. Diğer adalara gidelim. Ben de diyorum adalara gidelim. Adalarda deniz var değil mi? Gezeriz. <laughs>
<laughs> Ya sen işte o kadar güzelsin ki. Deniz olan nerede gezmek istiyorsun? İnsan bir denize gider.
Deniz olan yerde gezerim ben. Sen rahat ol. Şöyle bir sopamızı elimize alalım. Arkadaşlar burada tehlikeli olabilir. Siperleri alın. Sopanız var mı? Herkesin sopası var mı?
Benim sopam belimde değil.
Oğlum vurmayın birbirinize. Bu Satürn'de ne var? Gezegen burası arkadaşlar. Evet. Selamünaleyküm, biz dünyadan geldik. Merhaba Satürn. Oo, arkada bir de var. Satürn canavarı. Bu ne lan böyle? Ha, ha. Çok vuruyor. Çok vuruyor.
Siz savaşa durun, ben de yolu yapayım.
Çok vuruyor. Bir kalbim kaldı. Bir kalbim kaldı. Allah senin belanı vermesin Hasan.
Tamam bir saniye, ben yolu yapıyorum.
Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin.
Tamam, ben yolu yaptım. Relax. Relax ol.
Relax relax. Ah, bir kalbim var. İki. Çok vuruyor oğlum. Bir koydum mu 3-4 kalp.
Tamam abi, aşağı atacaksın zaten bunu. As.
Ha, ne oldu? Yamuldun.
Öldüm ben, geliyorum. Geliyorum.
Aa, yarım kalbim kaldı. Yes, öldürdüm. Hasan bitti mi? Bitti mi canavarlar? Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi?
Bitti bitti. Çok merak ediyorum abi, bitti.
Burada başka ne var?
Ne var başka?
İksir falan yok mu? Boşuna mı geldik oğlum?
Abi illa bir loot vardır yani. Seviye 2 2.
Bulamıyorum.
İşlerine bakalım.
Tralalere mi geçeceğiz acaba buradan?
Yok, Tralala en son gideceğiz.
Aa, bak pro oyuncu bana vuruyorsun.
Çünkü Tralala güçlü. Güçlenmeden gitmeyelim bence oraya.
Bu ağacın içinde bir şey var galiba. Sandık buldum. <gasps> Oo, seviye 2 eşyalarına bak.
Oha!
Oğlum niye hepsini alıyorsun?
Allah'a emanet, Allah'a emanet. Bay bay, bay bay, bay bay, ben kaçan zi, ben kaçan zi, bay bay.
Bana da ver, bana da ver. Hasan, hani biz takımdık oğlum, niye satıyorsun satıcı? Aa, sıkma sıkma.
Allah. Ben ne biliyor musun?
Sıkma beraber.
Toz koparan İsmail. Ay İskender, ne İsmail dur.
<laughs> Toz koparan İsmail olur senden anca. Ver. Tozunu kopartırım ha. Bize de ver. Aa, popo.
Çok attım lan.
Lan pro oyuncuyu niye vuruyorsun?
Bu arada iksir bende değil ama al sana bunu verebilirim.
Tamam, oku ver, oku ver. Oku ver. İksir bende var. İkinci seviye iksir bende var.
Attım ya oraya. Turuncu aldı.
Ya o ben oğlum, o pro oyuncu. Heh, dur şu oku deneyeceğim.
<laughs> Hangi sizsiniz ya?
Evet, okun gücüne bakalım. Nasıl atılıyor bu? Böyle mi? Oo, pro oyuncu. Şöyle Hasan'da deneyelim.
Aa!
Evet, ok güzelmiş. Evet, güzel.
Aa, oğlum. Bunlar hangisi Samet abi?
Hasan nereye gittin? Lan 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 düşüyorum.
Bunlar hangisi Samet abi?
Allah Allah.
İyi, ben seni öldüreceğim ki.
Oğlum çıkamıyorum ya.
Ben seni...
Aa!
<laughs> Öldün mü?
<laughs> Sağ ol, öldüm, eşyalarım gitmedi sayende. Ha, tamam güzel.
Evet abi.
İksiri içiyorum. İki seviye. İkinci seviye iksiri içiyorum.
Oha! Ne kadar çirkin oldun be sen.
Oo! Bu ne oğlum? Canım arttı. Yiyelim yemeklerimizi. Vıy, şu an gerçekten
Oha lan bende bir sürü yemek var. Sende istek var mı istek?
tung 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 sahur olduk.
Vereyim mi?
Ver ver, hiç yok, hiç yok bende.
Al.
Oğlum oradan sen yemekleri de aldın işte. O şeydeydi yemekler.
O ben bayağı iyi loot yapmışım o zaman daha demin.
Güzel güzel, biraz daha kazalım. Evet arkadaşlar, sıradaki yere gideceğiz. Sıradaki yer pır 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 patapi ba patapim.
Bır bır patapim.
Hangisi Hasan bu ada?
Sence düşün bakalım be. Ben söylemeyeceğim.
Bence şu tralala değil, şu da değil.
Sen de söyle be pro gamer.
Ya bu ya da şu. Arkadaki şey olabilir mi?
Gel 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 gel.
Orman orman.
Şimdi bak evet. Bır bır patamin sence neden orman?
Çünkü bır bır patapim. <laughs> Yani patates var. Patapim. Aa, bim olabilir mi?
Patates ormanda mı yetişiyor?
Bim. Bim market. Hani bır bır patapim ya.
Yok abi yanlış cevap. Yani şimdi bir şey diyecektim de vazgeçtim demekten.
Hadi bakalım. Hangisi sensin bilmiyorum da. Oğlum dikkatli ol. Bır bır patapimler var. Ok at. Ok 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 ok.
Allah! Oynayın!
Ok atın ok ok.
Oğlum bana ok atmayın.
Gençler okumuz var. Birbirinize değil lan. <laughs> Kim vurdu? O bır bır patapim o.
Bak bunu fullleyip at tek yer zaten. Tek yemez de abarttım da.
Aynen aynen. Hasan bunlar güçlüymüş ha.
Jump boost almış. Aa vuruyor lan bu.
Vurur tabi oğlum. Güçlüler, dikkatli ol.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Atla atla, sopayla atlayacağım ben de. <laughs> Atlayışa bak, atlayışa.
Aa!
Atlayışa bak Allah aşkına.
Aa!
Wow!
Vurma!
Selamünaleyküm. Bır bır patapim. Patapim var mı burada? Oo! Oo, fazla patapim. Fazla patapim. Fazla patapim var. Fazla patapim var. Arkada fazla patapim var.
O ne demek? O ne demektir şakalay?
Çok var yani. Çok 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 patapim. O. Dur la. O bana sıktı. Bana sıktı bak.
Öldüm.
O. Hasan bana ok atıyorsun.
Bır bır patapim öldürdü beni.
Senin kafanı patapime başlayacağım ben. Bana niye ok atıyorsun lan? Bana niye ok atıyorsun?
Ya bır bır patapim öldürdü beni.
Bırbırına patamının da bana. Arkadaşlar şimdi birbirinize vurmayın. Daha dikkatli gidiyoruz. Yayla abi, yayla yayla okla. Uzaktan uzaktan öldüreceğiz bunları, tamam mı?
Yayla değil. Yayla. Hangi yayla?
Yapma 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 onu, yapma onu. Yapma onu.
Hangi yayla? Oo yayla kim Samet abi?
Allah.
İşte sen bu kadar kötü bir oyuncusun, anlatabiliyor muyum?
Ya bırak bu işleri. Senin yüzünden öldüm zaten, bana ok attın.
Aa kuru iftira.
Yok ıslak iftira. Nerede o patapimler? Ha pır pır patapim o.
Bır bır patapim.
Oğlum bu senin. Tipe bak lan, bizim Mahmut dedeye benziyor.
Samet abi, Samet abi. Ben bunları oynuyorum, sen git lootlan.
Efendim abisi.
Yoksa buradan çıkamayacağız.
Lan derken vallahi gizli bir yere girdim. Aha tuş var.
Tamam işte oradaki tapınağı lootla.
Oo. Kapı açıldı. Bir kapı açıldı.
Bir saniye gelmek istiyorum. Bunlar içeri giremez. O kadar.
Vallahi bir yerden gizli kapı açıldı. Aha sandık burada.
Aşağı mı?
Oo silah var Hasan. Silah var. Şunları ben aldım. İksiri de aldım. Diğerleri senin. Yan tarafı sana bıraktım. Huhu.
Thank you.
Dur şimdi patapim falan.
Thank you baby.
Bunları patates yapacağız Hasan. Nerede o? Nerede o patapim?
Abi yiyelim mi artık?
Evet.
İçelim mi artık? Üçüncü iksiri.
Güzel. Yok oğlum, mekanımıza dönüp böyle.
Yoksa orada mı içeriz?
Mekanımıza dönüp orada içeceğiz. Biz başkasının mekanında bir şey içmeyiz. Bilir. O yüzden her zaman Biteceğini düşünerek yaşayacaksın, anladın mı? Ulan bu ne? Sosis oldun lan.
Bır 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 sahur.
Cappuccino cappuccino. Şimdi cappuccino içeceğiz arkadaşlar, dikkatli olun.
Oğlum oynamı unutmuşuz ya.
Bu arada ben sade filtre kahve içerim her zaman Hasan. Dur, arkanda lav var.
Yaşlandık abi ya.
Lav var, lav var, lav var. Allah aşkına. Al, bak dur, lav var dedim, lavın içine atladı ya.
Allah. Cappuccino.
Bu kimdi bu?
Ah.
Bu kimdi bu? Hasan sen miydin o?
Ah. Ben değilim o.
Allah Allah, pro oyuncu. Seni pro diye aldık. Noob çıktın ya.
Ya paracı kardeşim.
Evet. Var mı insan? Cappuccino var mı cappuccino?
Allah Allah. Çok engeresan. Engeresan değil, neydi o? Ya neydi o? Engeresan <laughs> değildi.
Enteresan Hasan, enteresan.
<laughs> Çok çok enteresan. Hiçbir şey yok burada.
Nasıl yok oğlum? Dur, gizli geçit falan olması lazım.
İçeride. İçeride köpek var. İçeride köpek var.
Köpek mi var?
Konuş. Nerede?
Aa, cappuccino'lar burada Hasan. Oğlum bu ne lan, tiplere bak.
Ne demek?
Ninja şeklinde hem de, ninja şeklinde. Pa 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 pa.
Cappuccino Assassino.
Cappuccino assassino. Samet'le Hasan geldi Sino. Pro oyuncu da.
Oğlum bunlar canı çok fazla. Canı çok fazla.
Oğlum harbi canı çok fazla lan, ölmüyorlar. Oğlum boyları küçük ama işleri büyük galiba bunların Hasan.
Aynı benim gibiler he.
Aynen, senin boyun küçük. Kaçtı? Cappuccino'dan uzun mu Hasan?
Abi.
Heh.
Kalbini kırmak istemiyorum abi, lütfen sus.
Aa! Hasan bana saldırıyorlar. Allah, her yer cappuccino doldu. Cappuccino doldu her yer.
Geldi. Geldim. Çekil. Sen çekil oradan.
Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Çekil oradan. İki kalp, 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 iki kalp.
Hemen mermi yeniledim. Oğlum bunlar çoğalıyor mu? Ne oluyor ya? Çabuk. Oha! Oğlum bunlar spamlanıyor. Hemen alalım eşyaları, kaçalım bence. Ne diyorsunuz?
Aynen, aynen. Koş, koş. Veya sen oyala, ben atlayayım. İkisinden bir tanesi seç.
Tamam ben al gel al. Nerede ki? Nerede ki? Nerede ki eşyalar? Kapı falan yok mu?
Evde ev var bir tane işte.
Ha, bir tane ev var. Gerçekten çok güzel bir anlatım.
Kaç tane ev istiyorsun?
Aha dur, şuradan giriş buldum.
Ya
Giriş buldum da girdiğim yerden aynı yere çık. Aha sandık, sandık nerede?
sandık! Gel buraya. Koş buraya.
Sesini duydum.
Koş, içeri koş.
Aha köpek var.
İçeri koş.
Koştum.
İçeri koş.
Koştum. Köpek var, başka bir şey yok.
Yukarı çık.
Ha, yukarıda merdiven varmış. Aha, selamünaleyküm.
Gel buraya, sağ taraf benim, sol taraf senin.
Oo, dur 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 dur. Şunları bir atalım çöpleri abi.
Dur abi.
Oo, lav var bir de 4. seviye. Kaç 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 kaç. Kaç şimdi, kaç şimdi, kaç kaç kaç.
Arkadaşlar şimdi de vereyim size. Çıkınca saldırıya uğrayacağız. Siyahlarınızı elinize alın.
Kaçın kaçın, boş verin bunları. Aa!
Allah!
Durma, arkanıza bakmayın gençler. Oo, oo, düşmeyin. Hop. Kaç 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 kaç. Tung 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 sahur. Görev başarıyla tamamlandı. Evet, kaçıncı seviyeydi bu? 4. seviye iksir. Şimdi bunu da içiyoruz.
İçtim.
Oo, kaslandık lan. Kalplerime bak. Tung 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 sahur. Kaslı sahur.
Oradan bir tane kılıç çıktı. Onu da ben aldım he.
Dur bakalım. Oo, silahlara bak ya. Çok iyi silahlar. Evet, şöyle yapalım.
Tamam, düşündüğüm şey.
Dur Hasan ya.
Hadi be.
Dur, bize vurma.
Oho, yakıyor bu.
Dur bakacağım.
Uuu, alev çıkartıyor. Güzel güzel, beğendim. Şöyle lavlar da var. Bu lavları nerede kullanalım? Lavda mı adamları? Dur o zaman ben şu tekliği atıyorum abi. Oka da gerek yok. İki tane silah kullanacağım. Bir de lavı kullanacağım. Bir de sopam olsun elimde. Tung tung sahur sopasız olmaz. Şöyle. Tamam Hasan, ben eşyaları ayarladım.
Çok iyi o zaman.
O zaman sırada tralalalalalalala mu var?
Hayır. Hadi krallar olabilir mi?
Ne var sırada?
Bombardino krokodilo var.
Bombalilo mu var? Bombalilo. Koş, yolu yap, yolu yap, yolu yap.
Evet.
Evet arkadaşlar, içinden geçeceğiz bu odanın da. Sizler de şu tipe bakın. Oha, yakından daha da bir ilginç gözüküyor. Şunun yüze bakın. Çok gerçekçi. C'ye basıp yakından baksana Hasan tipine.
İşim var abi.
Ne? Çişim mi var?
Ya işim var işim.
Ha, anladım.
En baştaki konuya dönmeyelim lütfen. Çok gizli bir şey söyleyeceğim sana. Benim de işim var. Ha ha.
Aa, oha!
Allah saldırın!
Hasan yukarıda dönen bombardilo var. Timsah var oğlum, bombalı timsah. Dur, yakacağız galiba bunu. Dur dur, oraya kadar gitmiyor mermi. Saldır Hasan, saldır, bunu mu yakacağız?
İşlemiyor buna.
Allah. Hasan işlemiyor çünkü askerler aşağıda. Vallahi gördüm, vallahi gördüm, şurada arkada arkada gel.
Ha ne?
Gel takip et beni. La sandığı bulduk. Dur, eşyalar da var burada. Soldaki eşyalar benim, soldakiler benim. Eşyaları giy, eşyaları giy, eşyaları giy. Zırh var, dinamit var.
Hadi kaçak.
Dinamit var. Oğlum bombardino değil mi bunun adı?
Hadi kaçak.
Dur bombalayalım, bombalayalım gel. Oo, arkada arkadalar. Oo, uçuyorlar bunlar Hasan. Oo. Adayı yok ediyoruz ama şu an, farkında mısın? Uhu. Oo, bom bom yazıyor ekranda, görüyor musun? Çok iyi lan.
Öldüm abi.
Sen niye öldün?
Adayı bombaladığınız için olabilir mi abi?
Sen orada mıydın?
Evet abi. Sen neredeydin?
<laughs> Ben de adadayım da ölmedim yani.
Çok iyi abi.
Dur oğlum, yukarıdakileri, uçakları da yok ediyoruz. Tamam, kalmadı kalmadı. Bombardino barabara diyor.
Bu arada 5. seviye iksir gel atayım.
İksiri sen mi aldın?
Attım sana. Evet seninki bende.
Alayım. Alayım iksiri.
Gel ben base'deyim.
Ha, base'de misin?
Base'deyim.
Dur geliyorum. Tamam, buranın da işini bitirdik. Kalplerim bayağı arttı bu arada. Oğlum sen yine puzzle olmuşsun. Samet Parlak puzzle'ı.
<laughs> Abi yeter.
Allah! Puzzle'dan normal dönmen lazım. Şimdi içiyorum iksiri. Oo, şuraya bak!
Hadi be.
Devasa oldum. Devasa kaslı adam. Şuraya bakın arkadaşlar. Kafama bakın, kaslarıma bakın. Aynı benim gerçekteki halim gibi. Gözlere bak, gözlere. Çok korkunç. Uy.
Şimdi neresi biliyor musun?
Hasan, ben buna yeni bir isim buldum bu arada.
Ha evet.
Tung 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 sahur değil. Tank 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 sahur. Nasıl güzel değil mi?
Niye?
Yani tank gibi ya. Sağlam.
Komik değildi be abi.
Sağlam sağlam. O yüzden. Şimdi oğlum güldü edemedim ki ben, gerçekleri söyledim ya.
Samet abi pek komik değildi abi. Gidelim mi? Abi pek komik değildi Samet abi.
Bana da silah verin diyor Proncu, yazık ya. Proncu al. Proncu al. Bu da mermi.
Samet abi pek komik değildi be.
Ulan bana sık diye mi verdim ben sana? Proncu dikkatli ol bak, yakıyorsun beni. Olmaz böyle bak, donum yanıyor. Donumu yakıyorsun bak. Oralar önemli yerler yani. Yakma şuraları. Hadi Hasan'ınkini yaksan neyse.
Ya ne diyor bu adam yine? Arkamızdan mı konuşuyor?
Ben senin arkandan niye konuşayım kardeş?
Anlamadım gitti.
Belki yüzüme konuşacak yüzün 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 yüzün.
Kardeş biz arkamızda olanları koruruz sadece.
Anladın mı?
Konuşmayız.
Belki <laughs> çok korktum.
<laughs> Hadi hadi. Son mekan. Dikkatli olun. Dikkatli olun gençler. Dikkat edin. Oo, tüy düşüşü var la. Bir şey diyeceğim. Yolu güzel yapın. Yolu güzel. <laughs> Ne?
Ne gülüyorsun kardeş, yürü.
Lan! Olmadı bu. Bu olmadı ama. Bu olmadı. Düşemiyorum da. Oo, sen şuraya bak. Bu da ne böyle?
Oo abi hakkını helal et.
Alev al. Alev silahını al. Alev silahını. Bunlar şimdi su ya. Buz yani. Alevle bunları ters etki yapabiliriz. He, tralalala.
Allah!
Tralalalala. Alın size tralalala.
Peki vuruyorlar, peki vuruyorlar, peki vuruyorlar.
Oğlum bana vuramıyorlar ki. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Tut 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 tut. Oo, ışığı kim söndürdü? Işıkları açın. Işıkları açın, ışıkları açın. Mermi bitti, ışıkları açın. Ha, başka silaha geçiyorum ben. Vallahi.
Kardeş.
Şuna geçelim.
Kardeş. Bir saniye kardeş. Tam havalı söz söyleyecektim.
Uf. Allah! Dur, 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 dur.
Abi bomba atabilir miyim?
Evet gençler, kenara geç, kenara geç, kenara geç. Atış bombası serbest.
Atıyorum.
Sen portala atma, portala atma, portala atma.
Eyvah eyvah eyvah.
Portala atma dedim. Portala.
Özür dilerim.
Kim attı portala?
Özür dilerim.
Atma dedim.
Özür dilerim. Sen bana güvenmiyor musun?
Ben sana güveniyorum Hasan ama portalı Flint var mı Flint?
Sence flinte gerek var mı?
Yok mu? Evet, çalıştır.
Hazır mısın? Gel.
Aç bakalım, hazırım.
Allah! Ulan olmadı be.
<laughs>
Bir saniye yapacağım ben bunu. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsan hazırım de. Duyamıyorum sesleri.
Hazır, ben hazırım.
Ay Allah yaptım.
Helal lan. Kesinlikle Flint'le yapmadın. Kesinlikle. Şöyle yapıyoruz. İçeri giriyoruz arkadaşlar.
Hayır ya, şimşek çaktı işte, görmedin mi?
Aa, şimşek bana da çıkıyorsan bekle. Evet arkadaşlar, Tung Tung Sahurların yaşadığı mekana geldik. Tung Tung Sahurlar burada yaşıyor. Ve biz de videonun sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Samet Parlak Puzzle ve Peluşlarından da hala almadıysanız sol alta tıklayıp alabiliyorsunuz. Biz yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Tıkla gel kanka, ekranda yeni video. Bay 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 bay.
Bay bay.